Selamünaleyküm arkadaşlar. Muzaffer abinin ve de Hasan Baykal'ın isteği üzerine kamyonun makasını yapabilir misin demişti. Biz de yapabiliriz dedik, hemen işe koyulduk. Fiyatı tabii ki anlaşmıştık. Fiyatı fiyatı onun sonunda söyleyeceğim tabii ki. Evet arkadaşlar, şu anda bijonlar sıkı olduğu için boru yardımıyla bijonları gevşetiyoruz. Malum bizdeki tabancalar bu, bu bijonları sökmesine yardım etmiyor. Bazı kanalımda bazı kişiler diyor ki sen pat pat falan yap ya da sesler yap diyor. Bu işler bilenler yapsın diyor. Arkadaşlar ben bu işleri yıllardır yapıyorum. Hatta yirmi yıl önce, yirmi beş yıl önce bu işleri yapmış oldum ama kamyon şeklinde değil, minibüs, kamyonet veyahut küçük kamyonlarda makasları maalesef ki çokça yapmışımdır. Hatta bu kadar emek harcıyoruz. Aynı bu kamyon gibi emekler harcıyoruz ama kamyonun tek farkı ağır olması. Neyse, malzeme eksiğimiz olmasına rağmen bijonları falan söktük. Ama aracı kaldıracak sadece tek bir kirko var. Tabii o kirko da on tonluk. Aracı şaseden kaldırmamız lazım. Tekrar tekerden sü, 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 tekerden çıkartmak için, yani makas çıkartmak için şasiyi de kaldırmak lazım. Tabii damperi kaldırarak şasiyi kaldırma yardım yapacaktık. Damperi kaldırarak ama e, süren Hasan Baykal katılmadı bu duruma. Biz de buradan bu şekilde şasiyi kaldırmaya çalıştık. Tabii şasinin altına koyacak sert ayaklar olması lazımdı. Sert ayaklar. Neyse ki şasinin üzerine bir şey yerleştirdik altına. Ve kirko on ton kirko ile bu tarafı kaldırdık. Lastikleri çıkarttıktan sonra tabii ki takviye de yaptık. Evet arkadaşlar, belki yıllarımı bu işlere vermişimdir. Böyle zaten bu mesleği yapan çokça ustalarımız, emektar ustalarımız vardır. Uzun yıllardır makas, kamyon makası yapmamıştık ama kamyon makası da kolay bir şekilde yapabildik. Çünkü makas değiştirme tecrübemiz vardı. Vidaları açma tecrübemiz vardı. Aslında ben beni patpatçı, testereci sananlar var. Arkadaşlar işe patpatla testereyle başlamadım. En doğrusu tekstille başladım, inşaatla başladım. Daha doğrusu traktörle başladım. Sonra testere, patpat sonradan bunlar. Belki patpat en sonudur. Testere de en sonudur. Makaslar için bendeki mevcut tabancaların uç kısımları, uç girişleri üç dört olmadığı için olmuyorlar. Bu şekilde el sallayarak söküyoruz. Bu yüzden illa ağır bir tabanca lazım. Havalı tabanca ise buraya sığmaz. Boyu uzun oluyor. Sadece bijonları açar ama makasları sökemez. Makasları da sökebilmesi gerekiyor. İnşallah öyle bir de makinemiz olur. Neyse, makas kelepçeleri